Merhaba arkadaşlar, bugün Don't Press the Button oynuyor. Evet. Hız hubini oyna işte. Ha, oyna, oyna dedim. Evet. Ne oldu? E daha yerimiz gelmedi. Ay. Ana, değmeyecektik. Anam, yapamadım. Havada yürüyoruz galiba burada. Aa. Ne oldu? Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Ah, düğme kayboldu. Bulduysan düğmeye bas diyor. Düğmeyi bulduysan basacağım. Çünkü düğme kaybolmuş. Anne, haritadan düştüm. Ha, geldim. Herkes düğme arıyor. Buldun mu? Aa. Ben buldum. Batu on altmış buldu. Ben bastım. Allah. Ben bastım, yine kötü bir şey geldi ya. Tano'dan kaç mı? Anam. E direkt uçurdu bu bize. Allah. E düğmeye bassam olmuyor mu? Anam, en son ben kaldım. <laughs> Bak buraya geleceğim. O hiç köşeye gelmiyor. Dükkanda ne varmış? Dükkandan. Dükkandan çık. Ha, buradan gireceğiz. Labirent bebeği burası. Labirent gibi bir yer galiba, labirent. Aa, galiba labirentin ucunu bulacağız. Ya gitti. Birisi buldu mu? İyi. Kaç kişi buldu acaba? Ne oldu?
Ne oldu ya? Bir anda sustum galiba. Ne yapacağız? Anam. Kırmızı yerlere basmayacakmışız ya. Ben de gidip bastım ya. Tuşa basayım.
It's the most beautiful thing I've ever seen in my life. It's a banana next to a banana.
Bastım. Hızlı içinde hareket etmeyin. Ne oldu ya? Ben ettim ya. Aa, bu ne? Aa, parkur. Efsaneyim. Efsane. Ben parkurda pro. Aa, diyeymişim. Ölenler birden başlıyor. Yok ölenler. Ya ben de bir deniz. Boşluktan atlama zamanı. Ben geldi. Aa, atlayamadım. Aa. Başkaları bastı tuş. Ya yine mi aynı şey ya? Şunları takip edeceğim. Evet. Bayağı bir susmuş olabilirim arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Şu an çok kaptıydım kendime. Gidemiyorum. O Orada, orada biliyorum orada. Ama bulmuştum ya. Ya ama ben ölmedim ama ya. O herkes geldi buraya.
Düt düt düt. Dürün dürün ne haber? İçine gireyim, içine girdim Dela. İçine giren Batu. Ana benim rengim öyle geldi. Biraz daha açık sanki benim rengim. Hadi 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 yapın yapın. Yapın. Koş koş koş. Yaparsın. Hadi. Hadi. Herkes çıktı ya. Ya. Çekilin butona, ben basacağım. Ben basamadım. Ay, pasta bir yalan mı? Kandırılmışız. Bazı kişiler tarafından kaldırıldı. Ne yapacağız? Begin mi? Ana! Sandalye savaşı. Masa savaşı. Zıpla. Lan olmuyor, yapamıyorum. Lan kendi kendime gidiyorum. Anam gittim son anda ya. Ya, ne yapacağız? Anam kabarcık. Ay ne kabarcık sarma. Patlayın, patlatın, patlatın. Ne kadar rahatlatıcı. Kim bastı? Bu ne? Aa, parkur benim işim. Ya bu nasıl parkur?
Ya. Ya ama çok güzel gitmiştim ya. Abi daha mı? Abi daha almış. Devam ediyor ha. Ah, ya ama ya. Bak geçiyorsun ya bir yere. Sonra yine aynı baştan baştan başlıyorsun. Sonra o yerin arkasında geçemiyorsun. Çok sinir oluyorum. Ne yapacağız? Amanin. Ha yine aynısı. Ya ben niye aynı yerde düştüm ya? Ya izlemeyeceğim ben ya. Neyse şurası bitsin görüşelim. Neyse arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi, zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.